26 Eylül 2022, DART isimli uzay aracı bir asteroide çarpmak üzere hızla ilerliyordu. Aslında bu asteroid dünya için bir tehdit oluşturmuyordu. Ancak gelecekte dünyaya başka bir asteroid çarpacak olursa yörüngesini değiştirip değiştiremeyeceğimiz test edilecekti. Testin yapılacağı asteroidin ismi ise Dimorphos'tu. Yaklaşık 150 metre çapında 5 milyar kilogramlık dev bir kütleye sahipti. Ona çarpacak olan uzay aracı DART ise sadece 500 kilogramdı. Bir sineğin arabaya çarpmasına benziyordu. Uzay aracı çarpışmaya saatler kala dünyadan 11 milyon kilometre uzaklaşmıştı. Artık uzaktan yönlendirilemeyecek kadar uzaklaştığı için son manevraları tamamen kendi başına yaptı ve o an geldi. Hedefine yöneldi ve asteroide çarptı. Sonuçlar olağanüstüydü. Asteroidin yörünge periyodu 33 dakika kısalmış ve yönü değişmişti. Bu öngörülenin neredeyse 10 katı fazlaydı. Uzay göreviyle ilgili Google özel bir animasyon hazırlarken The Planetary Society X hesabından şöyle bir paylaşım yaptı. Bu dinozorlar için.